İyi günler. üç dokuz Şubat tarihleri arasındaki Tarım Kredi Market indirimlerinde altılı Kızılay mandalina aromalı maden suyu yirmi dört doksan, altı yüz gramlık Fiş Fiş temizlenmiş çipura yüz elli beş doksan, altı yüz gramlık temizlenmiş levrek yüz yetmiş dört doksan, bir kiloluk dondurulmuş salep yetmiş bir elli, Bak piliç büyük tabak but elli altı doksan, elli gramlık dana Macar salam on üç doksan, iki yüz gramlık karışık kuru yemiş altmış dokuz doksan, beş yüz elli gramlık Tukaş mayonez otuz sekiz doksan, Eti Burçak sütlü kremalı bisküvi yirmi dokuz doksan, iki yüz yirmi beş gramlık Sütaş burger peyniri altmış dokuz doksan, iki buçuk kiloluk Osmancık pirinç yüz on lira, altı yüz elli gramlık Tukaş ketçap otuz dört doksan, üç yüz otuz beş gramlık Tukaş hardal otuz bir doksan, Altılı Kızılay doğal maden suyu yirmi dört doksan, Ülker İkram kremalı bisküvi üçlü paket yirmi üç doksan, bir buçuk litrelik Uludağ Efsane gazoz yirmi dört doksan, Dana kavurma beş yüz doksan dokuz doksan.